Allahu Ekber.
Bismillah. Malumunuz 7 Ekim'den bugüne kadar İsrail'in zulmü devam ediyor ve gün geçtikçe bu katmerleşerek devam ediyor maalesef. Yani tüm dünya halkları, tüm ülke halkları, tüm ülkelerin bir kısmının liderlerinin bütün çaba ve karşı çıkmalarına rağmen maalesef işgalci Siyonist İsrail zulümde sınır tanımıyor ve maalesef bir türlü engelleyemiyorlar. Ve bununla birlikte aynı zamanda oradaki yapılan zulmü, oradaki yapılan vahşeti toplumun, halkın, milletlerin gündemine getirmek için oraya giden gerek aktivistler olsun, gerek orada muhabirler olsun, gazeteciler olsun, onlar da bu zulümden maalesef nasibini alaraktan şehit oldular. Ve bunlardan bir tanesi de malum Türkiye vatandaşı olan Ayşegül bacımız ve biz de bugün onun gıyabi cenaze namazı için burada bir araya geldik ve gıyabi cenaze namazını kıldık. Bu vesileyle tekrar öncelikle Ayşegül bacımıza ve genelde tüm şehitlere ve orada hayatını kaybeden diğer aktivistlere, gazetecilere Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii ki öncelikle belki şu hususa dikkat çekmek lazım. Aslında İsrail'in yapmış olduğu bu zulümden cesaret almasının sebebi gücünden ziyade İslam ümmetinin dağınıklığından kaynaklı bir. Eğer bugün İslam ümmeti bir araya gelebilirse, o birlik gücü oluşturabilirse, birlik şuuru, o beraberliği, ümmet bilinciyle bir araya gelebilirlerse, inanın İsrail'in bırakın orada zulmetmesi, belki oradan bir an önce gitmek için kaçacak delik arayacaktır. Haliyle İslam ülkeleri ya bir araya gelip o birlik, beraberlik çerçevesinde ümmet şuuruyla bir birlik telik içerisinde hareket edecekler, tek olacaklar veyahut da tek tek yok olacaklar. Çünkü bugün mesele sadece Gazze, Filistin meselesi değil. Hepimiz bunu biliyoruz ve birçok İslam ülkesi bunu dile getiriyor. Türkiye ülkemizde Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bunu zaman zaman dile getiriyor. Meselenin sadece Gazze, Filistin olmadığını, aslında bununla beraber asıl meselenin Orta Doğu'daki İsrail'in o kendilerine vaat edilmiş olduğu topraklar olarak isimlendirdiği bölgeden kaynaklı olarak aslında bu zulümleri işlediği ve buna engel kim varsa, yani bu hangi ülke olduğunu hiçbir önem ve ehemmiyeti yok onun için. Ya, engel hangi ülke varsa, kimler varsa, hangi şahıslar varsa onları yok etme noktasında elinden gelen bütün gayreti sarf ediyor. Bu bağlamda biz halklar olarak buna şahitlik ediyoruz ki ülke halkları, İslam ülkelerinin halkları bu bağlamda ellerinden gelen bütün çaba ve gayreti sarf ediyorlar. İsrail'in bütün spekülatif haberlerine rağmen, oluşturmuş olduğu o algı ve manipülasyona rağmen halklar buna aldanmıyor.
Ve buna rağmen sahadaki varlıklarını sürdürüyorlar. Tabii halkın da göstermiş olduğu tepki malum. Ülkeyi yöneten yöneticileri bir bağlamda biraz duyarlılık oluşturup İsrail'e karşı harekete geçirme noktasında bir baskı uygulamak. Ama maalesef öncelikle şu anda İslam ülkelerinin başında bulunan liderler yani akıl alır gibi değil. Yani hangi çıkar ve menfaat doğrultusunda veyahut da neyi önceleyerek acaba İsrail'e karşı sert bir tutum içerisine girme hususunda bunu öteliyor. Bunu da gerçekten anlayabilmiş değiliz. Halbuki mensubu olmuş olduğumuz inancımız ve iman etmiş olduğumuz peygamberimiz bir Müslümanın kendisini düşündüğü kadar Müslüman kardeşini düşünmedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamaz hadisi ortada dururken bir Müslüman hangi gerekçeyle, yani neyi öne sürerekten oradaki yaşanan bu zulme sessiz kalabiliyor veyahut da seyirci kalabiliyor veyahut da askeri anlamda veyahut da güç anlamında bunu tepkiye dönüştürmüyor. Bunu da gerçekten anlamış değiliz maalesef.
Bu programımız burada sona ermiştir. Allah razı olsun katılımlarınızdan dolayı. Çok teşekkür ederim.